5 Ocak 1962 tarihinde Yeni İstanbul Gazetesi'nde yayınlanan ikinci tefrika. Müslüman kıssalarına göre İbrahim, Nuh peygamber neslindendi. Babil vilayetinde, şimdi Bağdat'ın bulunduğu bölgede Nemrut'un saltanatı zamanında dünyaya geldi. Daha çocukken Tanrı cezbesine düşmüştü. Bir zaman kendi kendisiyle ve madde alemiyle hesaplaştı. Putları tanımadı. İlah sanılan yıldızları, güneşi reddetti. Dolanıcı nesneyi sevmem, ona Rabbim diyemem, dedi. Nihayet kalbinde tevhid bitkisi filizlendi. Allah diyebilmek daveti ilk defa İbrahim atamızın başına kondu. Bu bakımdan bütün insanlar, hatta peygamberler arasında güzide oldu. Madde dünyasının ilahı, o dünyanın padişahı olan Nemrut'un işine gelmezdi. Kendi mülkünü korumak sevdasıyla İbrahim'i o da yakmak istedi. Ama ateşin öyle cehennemce bir yalını vardı ki kimse yanaşıp mahkumu içeri süremedi. Maddecilerin her devirde bel bağladıkları teknik ve mekanik burada da imdada yetişti. Nemrut mancınık icat etti. İbrahim mancınık ağzından fırlamış mermi gibi havada uçarken Cebrail yetişti. Ne dileğin varsa söyle dedi. Hayır. Hazreti İbrahim'in Cebrail'den bile dileyecek şeyi yoktu. Haceti ancak ve ancak Hak Yaradan'aydı. Bunun üzerine kendisine Halilullah, yani Allah'ın sadık dostu dendi. İçine düştüğü ateş deryası yanlara çekildi, yerinde yeşil çimen göründü, güller hoş ıtırlandı, pınarlar aktı. Bir kuleden seyirci bakan Nemrut bu sefer İbrahim dinine girmek istediyse de kabul olunmadı. Uzlaşma yolları hep kapanınca peygamber, Babil diyarından sülalesiyle birlikte göçmek, kendine yeni bir yurt aramak zorunda kaldı. Malı, mülkü, eşi ve dostu terk etmek, sıladan avare düşmek, gurbetlerde kavrulmak hep peygamberlerin kaderidir. İbrahim, zevcesi Sara'yı, yeğeni Lut'u ve kendine iman getirmiş bir cemaati yanına alarak Babil'den çıktı. Filistin serhatlerinde göçmenler iki bölük oldular. Bir kısmı Lut ile beraber orada kaldı, İbrahim ve Sara'ya uyan diğerleri Mısır'a gittiler. Sara fidan boylu, ay parçası yüzüyle Mısır'da görününce memleket allak bullak oldu. Akibet Firavun da bu yabancı ırk güzeline vuruldu. Çekti sarayına kapattı. Nemrut ateşinin lafı mı olurmuş? İbrahim işte şimdi otlara yandı. Allah'ım bu işe dayanamayacağım. Yetiş bana medet dedi.
Hakk'ın inayetiyle duvarlar ötesi görür oldu. Sara'nın bir peygamber zevcesi şerafeti ile kendini kurtardığını bildi. Belki de ömrü boyunca Sara'nın sözünden çıkmak, onun en olmayacak istekleri bile boyun eğmek tutumu bu macerada köklenir. Artık Mısır'da da durmak olamazdı onlara. Tekrar çölleri aştılar, Filistin'e geldiler. Yanlarında Firavun sarayından hediye edilmiş Hacer adlı bir de cariye vardı. Vardıkları çorak bölgede Halil İbrahim kuyuları kazdı, yabanı mamur etti, ekin ekti, sürü yetiştirdi, zengin oldu. Çevresine halk birikti, refah buldu. Neye el atsa bereket fışkırdı. Müslüman aleminde mesel olmuştur Halil İbrahim bereketi denir. Tek noksanı ise zürriyetiydi. Sara kendi doğuramayınca cariyesi Hacer'i kocasına bağışladı. Bu birleşmeden İsmail dünyaya geldi. Saadetleri tamam oldu gerçi. İlle obalarının direğini tasa kuş konmuştu. Kıskanmalar, hicranlar, ikizli üçüzlü kavgalar, facialar birbirlerini kovaladı. Ben çok, pek çok sevdiğim İbrahim aleyhisselamı hep engin bir ovada asasına dayanmış, ufuklara kadar yayılan obalarını, sürülerini gözler görürüm. Saçı sakalı ak pak, kendisi bir delikanlı gibi zinde, yüzü buruşuk, gözleri atmaca gibi gözü keskindir. Hak yolunu bulmak, hak yolunda yürümek uğruna insanlığın geçirdiği ve daha da geçireceği kanlı savaşın tekmilini nefsinde yaşamıştır o. Namazdan, secdeden KD'ye geçince Allahümme salli ala okunur. Çok defa bana bir acayip hal arız olur. Gerçekler Sultanı İbrahim'i adeta Hazreti Muhammed'den ayıramam. Üzerime bir esneme gelir. Büyüklerime danıştım. Namazda esnemek olmaz dediler. Ama bu bildiğimiz esneme değildi ki.